Evet arkadaşlar, bu dersimizde imajlarla ilgili bir ders yapacağız. Son derece önemli bir ders. Gerçekten son derece önemli. Şimdi kullanacağım imajlar. Ben bu Udemy kurslarımın imajlarını kullanacağım arkadaşlar. Şimdi bunları 1, 2, 3, 4 tane bana yeterli. Kopyalıyorum. Kopyaladım. Proje klasörümün içerisine gidiyorum. Bunu yapıştırıyorum. Eğer sizin elinizde imaj yoksa ne yapabilirsiniz? Hemen onu da göstereyim. Bakın, Lorem Picsum diye bizim bir sitemiz var. Burada yanlış siteye girdik. Bir saniye arkadaşlar. Şu picsum.photos. Aynen, Lorem Picsum. Burada istediğiniz ebatlarda fotoğraflara erişebilirsiniz. Bakın, gördünüz mü? Şunu bağlantıyı yeni sekmede açıyorum. 200'e 300'lük bana fotoğraf verdi. Eğer bunu ben 600'e 300 deseydim, enter'ladım. Bakın, 600'e 300'lük verdi. Bu şekilde width'ini height'ini ayarlıyorsunuz ve daha sonra resmi farklı kaydet diyerek farklı farklı fotoğraflar elde edebilirsiniz. Tekrar enter'a basıyorum. Bakın, ID'si 237 olan buymuş. Buradaki ID'yi değiştirelim. 238 yapalım. Gördüğünüz gibi farklı bir resim gelmiş oldu. Mesela bunu 150 yaptığımda böyle bir imaj yokmuş. Yani 225 diyelim, kesin vardır. 225 varmış. Bu şekilde bu sitenin database'ine bir sürü imaj yüklü arkadaşlar. Buradan ID'ye göre width'ini ve height'ı belirlediğiniz şekilde çekiyor. Yani çok zor değil bu siteyi yapmak açıkçası. Ama gerçekten adamlar uğraşmış. Buradan istediğiniz kadar resim alabilir, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da faydalı bilgi olarak sizde kalsın. Evet. Şimdi HTML yazıyorum. Ve body etiketlerimin arasına ne yapıyordum? İçeriğimi yazıyordum ben. Img etiketini yazıyorum ve tab'a bastım. Source olarak mesela C, C Sharp bunu kullanacağım. Kaydettim arkadaşlar. Yenilediğim zaman bakın böyle bayağı büyük bir resim olarak kaplamış oldu. Ben buna width height verebilirim demiştim. Nasıl veriyorduk bunu? Width örneğin 150 piksel.
Width 150, pardon, pikseli buraya vermiyoruz. Eğer style olarak veriyorsak, CSS olarak veriyorsak veriyoruz. Height'ı da 150 diyorum. Kaydettim. Gördüğünüz gibi 150'ye 150'ye düşmüş oldu. Şimdi bunu kopyalıyorum. 1, 2, 3, 4 tane şeklinde kopyaladım. Daha sonra şu arkadaşın ismini alacağım. Ctrl C dedim. Kapattım bunu. Buraya yapıştırdım. Diğeri ne? CSS Udemy'ymiş. Bu arkadaşa da rename diyorum. Bunu kopyaladım buradan, kapattım. Bu da CSS Udemy'yi yapıştırdık buraya. Bir de Excel Udemy varmış. Rename diyorum. Bunu da aldım, kapattım. Evet. Yenilediğim zaman bakın hepsi yan yana gelmiş oldu. Çok güzel. Şimdi bunları ben alt alta verebilirim, yan yana verebilirim. Bunu neyle yapıyorum? CSS ile yapıyorum. Biz CSS'te float ile bunu sola sağa yaslayabiliyoruz. Fakat Bootstrap'te arkadaşlar flex diye bir olay var. Display flex. Artık modern frontend dünyasında artık float diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Biz bu imajları kapsayan bir div etiketi alıyoruz ve display flex dediğimizde flex item işte ona göre flex flow property'leriyle yaslamayı ne tarafa yaslayacaksak tek tek bir kodla işimizi hallediyoruz. Tabi bunları artık Bootstrap safhasında değineceğiz. Yani frontend aslında basit gibi görünüyor fakat içerisinde çok fazla şey var, çok fazla komponent var ve bilgiye erişim, daha doğrusu faydalı bilgiye erişim arkadaşlar o kadar da kolay değil. Bu yüzden yani bu sağa sola yaslama işlerini arkadaşlar daha sonraya bırakıyorum. Şimdi bunlarla uğraşmayacağız. Bizim bilmemiz gereken burada önemli bir bilgi olarak background image özelliği var. Yani arka plan resmini ben nasıl veririm? Şimdi buna değineyim. Bir tane div etiketi açıyorum. Ha, bu arada div etiketlerinden daha bahsetmemiştik. Sırası geldi, çok iyi oldu arkadaşlar. Div etiketi belirli bir alan kapsamaya yarar. Yani ben lorem diyorum arkadaşlar. Yenilediğimde bu kadar alanı bu div etiketi kapsadı. Bunu nereden anlıyorum? Sayfaya geldim, incele dedim. Bakın divin üstüne geldiğimde bu kadar alan kaplanmış. Yani bu işe yarıyor. Bu alanı kapsıyor arkadaşlar. Siz bir etiketin içinde başka bir etikette kullanabilirsiniz. Yani ne demek istiyorum? Bu div etiketinin içerisinde burayı P etiketinin de içine alabilirsiniz. P etiketinin içinde belirli bir kısmı span etiketine de alabilirsiniz. Tamamen kendi keyfinize kalmış bir şey bu. Okey. Şimdi Şunu yukarıdan biraz ayıralım arkadaşlar. Padding top veriyorum buna bir 50 piksel kadar. Bir yukarıdan ayrılsın. Okey. Bu div etiketini kapsadığı alana bir background image vereceğim. Bu background image'imde arka fonu beyaz olan daha çok şu. Evet. Bu şekilde background image vereceğim. Geldim buraya. Style'ın içerisine bakın. Background'u verdim. Bir tire attım. Bir tire attım. Ve yanına gelip image yazıyorum. Background image. Bunun kullanımı URL yazıyorsunuz. Parantezler açıldı. Parantezlerin içerisine tek tırnak. Ve imajın yolunu veriyorsunuz arkadaşlar. Hangisiydi bu? C Sharp'tı. Ben buradan C Sharp'ı gelip alıyorum. Bu kadar kullanımı. Yenilediğimde gördüğünüz gibi arka plan resmi artık verdiğim imaj oldu. Peki neden bu kadar gözükmüyor bu? Yeterli div alanım yoktu ondan. Ben bu div'e, daha doğrusu div'in içindeki alana, div'in içindeki alanı şöyle P etiketine alayım. P etiketine alayım. Padding değerlerini daha görmedik ama bu background image'i daha rahat görebilirsiniz diye yapıyorum bunu. Padding arkadaşlar, sağdan soldan, üstten alttan bir boşluk veriyorum padding değeriyle. 100 piksel. Bu boşluk nereden başlıyor? Şimdi P etiketi bakın şurasıysa bunun biraz daha dışı div etiketi. Bu div ile P arasına 100 piksel sağdan soldan yukarıdan aşağıdan bir boşluk veriyorum. Okey, kaydettim. Gördüğünüz gibi 100 piksel, 100 piksel, 100 piksel, 100 piksel kadar bir boşluk verdim. Ve background image'im çok daha rahat, verimli bir şekilde gözükmüş oldu. Okey, background image kısmı da önemliydi. Bunu da gayet başarılı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Evet, imajlarla ilgili son olarak bahsedeceğim şey picture etiketi. Bu HTML5 ile birlikte gelen yeni bir etiket arkadaşlar. Ne amaca yarıyor? Responsive yapısını daha rahat sağlamak için. Yani başka bir komponente ihtiyacı olmadan işte Bootstrap gibi kütüphanelere ihtiyaç duymadan bu etiketin fleksibilitesini arttırmak amaçlı çıkmış bir etiket. Şimdi bir örnek vereyim. Çok daha rahat anlayacağız arkadaşlar bunu. Picture dedim.
Hatta direkt şuradan kopyalayayım arkadaşlar. Evet, kopyaladım. Şöyle kodu biraz inceleyelim. Şimdi picture'ın içerisinde iki tane source etiketim var ve medyalar var. Şimdi bunları anlamamanız şu aşamada gayet normal. Tabi bunların hepsini CSS'in responsive bölümünde göreceğiz. Bu ne demek? Min width 650 piksel. Yani benim tarayıcıdaki genişliğim 650 piksel. Minimum 650 pikselse. Neyi kapsar bu? Benim Full HD görünümüm 1920 piksel. 650 pikselden başlar 1920'ye kadar bu geçerlidir. Bu imaj. Sonra 465'ten 1920'ye kadar da bu geçerliymiş. Ne olacak peki? Hangisi geçerli olacak arkadaşlar? Üstteki geçerli olacak. Üstteki 650'den sonra geçerli. 465 ile 650 arasında bu geçerli. 465'ten daha küçük boyutlar içinde Excel Udemy geçerli. Şimdi bunu bir kaydedelim. Ve tarayıcıya yansıtıyorum arkadaşlar. Bakın C, C Sharp'tı. 650 pikselden daha büyükler için. Aynen öyle. Bakın C, C Sharp gözüküyor. Sonra tarayıcıyı küçültüyorum. Bakın 650'den aşağı. Ben 650 nerede görebilirim? Sağ tıkladım, incele dedim. İncele dedikten sonra bakın şu kısım. Sağ üstte çıkıyor bu. 650'yi gördüğüm anda bakın 654, 53, 52, 52, 51. 650'den düştükten sonra şu imaj C Sharp Udemy gözüküyor. Ve 450'den daha aşağı düştüğümüzde ne gözükecek? Excel Udemy gözükecek. Ne olacak? Tabi bunu göremiyoruz. Eğer küçültmeye devam ederseniz arkadaşlar Excel Udemy'yi de görmüş olursunuz. Bu kısımda picture etiketiyle gayet önemli bir etiketimizdi.